Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle muhteşem bir inceleme videosu çekeceğiz. Küpümüzün adı Qiyi Qiheng S Megaminx. Küpümüzün şimdi ilk olarak bu küp hakkında biraz bilgi vereyim. Arkadaşlar bu küpü almak istiyorsanız alabilirsiniz. Gayet uygun ve fiyat performansına göre cidden çok iyi bir Megaminx. Yani Megaminx'e ilk başlayanlar için ideal alınabilecek bir Megaminx. Küpümüzün corner cut'ına geçelim. Corner cut yapıyor. Yapıyor. Yani %50 dereceyi her yerden yapıyor diyebiliriz. Bu arada küpü de yapalım. Mesela ben X-Men'le karşılaştırmasını yapayım. Sonra yok renkleri şöyle falan. Onlara bilgileri vereceğim. Merak etmeyin. Bir dakika. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar küpe hiç dokunmadım. Aynı duruyor. Dediğim gibi hakkında biraz bilgi vereyim. Yani pardon, kıyaslama yapayım. Mesela X-Men'in Megaminx'ini de biliyorsunuzdur %100. Mesela onun Megaminx'i gibi tabii ki ama X-Men daha iyi. Ama yani çok bir farkları yok denebilir. Benim görüşüm öyle. Mesela atıyorum X-Men arkadaşlar 5.5 ay pardon 6.5 7 seviyesindeyse bu da kaç seviyesinde diyelim? 5.5 5.75 seviyesinde diyebiliriz. Bu küpte bir de şöyle göstereyim. Bazı Megaminx'lerde mesela şu katmanı döndürürsünüz, şurası da döner. Yani bu Megaminx'te öyle bir olay olmuyor. Magnetsiz olmasına rağmen. Zaten magnetleri söylemiyorum. Onlarda zaten hiç olmaz bu olay. Mesela Moy'un Kilomix mi, Kibmix mi? Herhalde Kibmix deniyordu ona. Öyle bir Megaminx'i var. Yani 2x2 Megaminx. Arkadaşımda vardı. Dediğim gibi. Bu arada yanlışlıkla şuraya elim çarptı, o yüzden döndü. Mesela şurası dönünce burası dönmüyor. Öyle bir olay olmuyor küp. Oluyor pardon o küpte. Bunda olmuyor. Yanlış söyledim. Kusura bakmayın.
Şimdi küpün özelliklerine geçelim. Şunu bitirelim. Küpün renklerini göstereyim size. Bu arada parçalarını da çıkarıp göstereceğim. Merak etmeyin. İç dizaynı nasıl olduğunu. Küpümüz bitirdim. Şimdi ilk önce bir küpümüzün renklerine bakalım. Küpümüzün renkleri gayet şık ve güzel. Qiyi'nin normal renk şeması. Bir de ek bir özelliğinden daha da bahsedeyim. Küpte şöyle sculpted'lar var. Bu tutumu daha da çok kolaylaştırıyor. Ama mesela atıyorum alacaksanız bu Megaminx'i, ben black yani stickerlı olanı seviyorum diyorsanız onda şöyle sculpted'ları göremezsiniz. Şimdi küpümüzün şöyle %45'lik bir dereceye getiriyorum. Şu parçasını çıkarıyorum. Şöyle dediğim gibi orta parçası şöyle. Kenar parçasına geçelim. Çekirdeğini de göstereyim. Niye çıkmıyorsun ya? Oh, çıktı. Şöyle çekirdeğini de göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum da. Şimdi göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Çok açık oldu. Tamam. Şöyle yeşil klasik bir iş çekirdeği var. Şöyle yanında şöyle. Şöyle içini açayım. İçi de şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle kameram netlerse. Dediğim gibi içi böyle. Şimdi buna geçelim. Şöyle şurada pislik birikmiş. Neyse, özür dilerim. Şöyle bir köşe yapısı var. Gayet güzel. Şu bilgiyi de vermek isteyeyim. Mesela yok, aynıymış. X-Men'inki dedi bundan şununla aynı mı gibi miydi de? Pardon. Bununla yani X-Men'inki bundan daha mı kısa köşe parçası diye düşündüm. Aynılar şimdi aklıma geldi. O yönden bir farkları yok. Şimdi küpümüzü takalım. Şimdi takamayacağız.
Oh, taktık Allah şükür. Şimdi şuraya takmayı deneyeceğiz. Hadi ya, girsene. Biraz sıkı ya. Ben biraz sıktım diye hatırlıyorum. Ne oldu ya? Bu sefer burası çıktı. Neyse arkadaşlar, ben bunu takıp geleyim hemen. Sonunda taktım arkadaşlar. Bayağı güzel bir Megaminx. Dediğim gibi almanızı öneririm. Parçasını takmasını da kolay bu arada. Yani biraz zorlandım. Çünkü girmedi. Öbür parçası çıktı ama mesela atıyorum şöyle birazcık yamuluyor. O açıyı denk getirmeyin. Yoksa yamuluyor parça. Yani parça yamuluyor dedim. Şöyle mesela göstereyim. Şöyle oluyor. Bir şey olmuyor. Ben de öyle oldu az önce. Sonra şöyle bir daha takmayı deniyorsunuz. Oluyor öyle. Denedim denedim oldu. Arkadaşlar incelememiz bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.